Şimdi iktisat dendiğinde aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen para, borsa, böyle karmaşık görünen grafikler değil mi? Ama aslında iktisat bunların çok daha ötesinde bir şey. Hatta temelinde parayla bile ilgisi yok. İktisat her gün, her an verdiğimiz kararların arkasındaki o temel mantıkla ilgili. Yani tamamen bizim seçimlerimizle ilgili bir hikaye. Gelin o zaman en temel, en basit soruyla başlayalım. Neden istediğimiz her şeye ama her şeye sahip olamıyoruz? Niye hep bir şeyler arasında bir tercih yapmak zorundayız? İşte bu çok basit görünen sorunun cevabı iktisadın tam da kalbinde yatan o büyük gerilimde saklı. Şöyle bir düşünelim. Bir yanda bizim bitmek bilmeyen sınırsız hayallerimiz var, isteklerimiz, ihtiyaçlarımız var. Diğer yanda ise bunları karşılamaya yetecek sınırlı kaynaklarımız, yani zamanımız, paramız, enerjimiz, hatta gezegenimizin bize sundukları bile sınırlı. İşte bu sonsuz isteklerle kısıtlı imkanlar arasındaki o büyük çatışma, her şeyin başladığı nokta tam da burası. İşte bu bahsettiğimiz isteklerimizle imkanlarımız arasındaki o büyük boşluğun, o uyumsuzluğun çok net bir adı var. Ve bu tek kelime bütün bir iktisat biliminin temelini oluşturuyor. Evet, o kelime, kıtlık. Kıtlık en basit tanımıyla, o sınırsız insan ihtiyaçlarıyla bunları karşılamaya yetecek kaynaklar arasındaki uyumsuzluk hali. Bu kadar basit bir gerçek. Ama işte bu gerçek bizi kaçınılmaz bir sonuca itiyor. Nedir o sonuç? Kıtlık olduğu için sürekli olarak seçimler yapmak zorundayız. Kaynaklarımızı nereye, nasıl yönlendireceğimize karar vermek zorundayız. Mesela bakın, o sabah kahve almak için harcadığınız para var ya, o aslında almaktan vazgeçtiğiniz bir kitap ya da birikiminizi eklemekten vazgeçtiğiniz bir miktar. Şu an bu anlatımı dinlemek için ayırdığınız zaman belki de dinlenmekten veya başka bir şey yapmaktan feragat ettiğiniz zamandır. Kısacası unutmayın, her tercih aynı zamanda bir vazgeçiştir. İşte tam da bu noktada, o kaçınılmaz seçimler anında iktisat bilimi sahneye çıkıyor. Bu yüzden diyebiliriz ki iktisat özünde bir seçim bilimidir. Peki iktisat tam olarak neyi inceler? Şöyle tanımlayabiliriz. İnsanların o bahsettiğimiz sınırlı kaynaklarla sınırsız ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamak için gösterdikleri çabayı inceleyen bir sosyal bilimdir. Yani bireylerin, firmaların, hatta bütün bir toplumun bu kıtlık gerçeğiyle yüzleşirken nasıl kararlar verdiğini, nasıl rasyonel davrandığını analiz eder. Peki toplumlar bu devasa seçim problemini nasıl çözüyor? Bakın, ister ufacık bir kabileden bahsedelim, ister milyarlarca insanın yaşadığı modern bir dünyadan, her toplum varlığını sürdürebilmek için üç tane temel ama çok temel soruyu cevaplamak zorunda. bir. Ne üreteceğiz? Yani kaynaklarımızı hangi mal ve hizmetlere ayıracağız? iki. Bunları nasıl üreteceğiz? Hangi teknolojiyle, kimin emeğiyle, hangi kaynaklarla? Ve üç. Belki de en can alıcı soru, kimler için üreteceğiz? Yani ortaya çıkan bu pasta, bu zenginlik kimler arasında nasıl bölüşülecek? İktisatçılar da işte bu büyük soruları ve verilen cevapları incelerken ekonomiye aslında iki farklı mercekle bakıyorlar. İki farklı zoom seviyesi gibi düşünebilirsiniz.
Bu merceklerden ilki mikroekonomi, diğeri makroekonomi. Şöyle bir benzetme yapalım. Mikroekonomi ormandaki tek tek ağaçlara odaklanır. Yani sizin, ailenizin ya da tek bir firmanın verdiği ekonomik kararlarla ilgilenir. Mesela aylık bütçenizi nasıl yaptığınız tam bir mikroekonomi konusudur. Makroekonomi ise ormanın tamamına, yani büyük resme bakar. Bir ülkenin toplam geliri, işsizlik oranları, enflasyon gibi konuları ele alır. Ülkedeki genel işsizlik oranı neden artıyor sorusu işte bu makroekonominin alanıdır. Peki en başa dönelim. Toplumlar o üç temel soruya nasıl cevap veriyorlar? İşte bu cevapları bir düzene sokmak, organize etmek için geliştirdikleri farklı işletim sistemleri var. Biz de bunlara ekonomik sistemler diyoruz. Temelde üç ana sistemden bahsedebiliriz. Birincisi kapitalist sistem. Burada üretim araçları, yani fabrikalar, topraklar falan özel kişilere aittir. Neyin nasıl üretileceğine de bireyler ve firmalar karar verir, piyasa mekanizması işler. İkincisi sosyalist sistem. Burada ise üretim araçları kamuya, yani devlete aittir ve üretimi de devlet organize eder. Günümüz dünyasına baktığımızda ise aslında çoğu ülke bu iki sistemin unsurlarını bir arada barındıran karma ekonomi dediğimiz bir yapıya sahip. Yani kararlar, bireyler, firmalar ve devlet arasında bir şekilde paylaşılıyor. Tamam, güzel. Bütün bu kavramları, sistemleri, analizleri konuştuk ama asıl soru şu. Bütün bunlar neden önemli? Yani bu anlattıklarımız sizi, beni, bizim gündelik hayatımızı nasıl etkiliyor? Temel iktisat prensiplerini anlamak işte bu yüzden çok kritik. Çünkü bu sadece ekonomistlerin işi değil, hepimizin işi. Bu bilgi her şeyden önce sizin kişisel olarak daha iyi finansal kararlar vermenizi sağlar. Haberleri okuduğunuzda, dünyada olup biteni izlediğinizde perdenin arkasında aslında ne döndüğünü daha iyi anlarsınız. Hükümetlerin aldığı kararların, çıkardığı yasaların sizin hayatınızı nasıl etkileyeceğini çok daha net görürsünüz. Hatta neden bazı ülkeler zengin de diğerleri değil gibi büyük sorulara cevap ararken size bir ışık tutar. Ama belki de en önemlisi dünyayı ve hayatı bir seçimler ve bu seçimlerin getirdiği kaçınılmaz fedakarlıklar bütünü olarak görmenizi sağlar.
Sonuçta dönüp dolaşıp hep aynı yere geliyoruz. Nobel ödüllü büyük iktisatçı Paul Samuelson'un dediği gibi ekonomi her zaman alternatifler arasında bir seçimdir. İşte bu kıt kaynaklarla dolu dünyada yaptığımız o seçimler sadece bizim kişisel geleceğimizi değil, aynı zamanda içinde yaşadığımız toplumun da kaderini şekillendiriyor. Şimdi size soruyorum. Bugün yaptığınız bir seçimle aslında hangi alternatiften vazgeçmiş olduğunuz bir düşünün.